Darbenin en basit tarifi anayasanın rafa kalkması demektir.
Doğru.
Çünkü askeri darbelerle <laughs> en tecrübesi olan ülke biziz. Ve askerler el koydukları gün derler ki anayasa rafa kalkmıştır kardeşim. Bu, bu gerçek çerçevesinde Türkiye'nin bugünkü durumunu değerlendirmemiz lazım. Bugün Türkiye bir anayasal demokrasi de değildir, demokrasi de değildir. Çünkü anayasanın maddeleri zaten uygulanmamaktadır. Gösteri yürüyüşü olsun, ifade olsun, basın özgürlüğü olsun, yargı bağımsızlığını garanti altına alan olsun. İkinci nokta, beni de hakikaten kalbimden vuran, size bir programımızda söylemiştim. Bir gence Güneydoğu'da diyorlar ki, küçücük bir kız böyle on iki on üç yaşında, hayallerini soruyorlar. Utanarak diyor ki benim hayalim yok ki diyor. İşte o ülkenin geleceği olmaz.
Çok dramatik bir an o gerçekten.
Evet, kağıt toplayan genç çocuğa da İstanbul'da soruyorlar, o da erkek, hayallerini soruyorlar. Ya abi ne hayalim olur ki benim diyor. İşte o ülkenin geleceği olmaz ama sermayeye de düşman olmamamız lazım.
Burada da ben size katılıyorum.
Evet, katılmanız lazım.
<laughs>
Ben koymadım bu kuralı kardeşim.
Ya eleştirmek, denetlemek, regüle etmek başka ama kategorik bir e, yani kimsenin öyle bir evet.
Yani hem yani kahrolsun sermayede zenginliğin bir tane bizim zenginleşmemizi sağlayan önemli unsurlardan biri de sermaye.
Ama faturayı da hep işçi öder, öyle değil mi?
Üretim ekonomisi.
Hocam hayır.
Eğer regüle edebilirsen yani.
Onun için yabancıya gerek yok.
Sermaye, bakın,
Türkiye'de yapar onu.
Ha tabii elbette. O zaten yabancı yatırımcıdan bahsetmiyor ama sermaye deyince sadece.
iş yeri açılacak ki emeğe talep olsun. Emeğin değerini arttıracak tek şey emeğe taleptir. Emeğe talebi sağlayacak olan da iş yeri açılmasıdır. Ama A V M, ama fabrika, ama bakkal dükkanı, ama ayakkabı tamircisi.